Bu benim dedem İbrahim Dağcı. Birliğimizin temel direği. Kişiliğiyle dürüst, efendi, hoş ve tatlı bir insandı. Laubalilikten hoşlanmaz, oturak alemini çok severdi. Kederle sevincin ortak olduğu, acı, tatlı, birlikte pek çok güzel günler yaşadığımız dedemdi. Biz bir aileyiz, hem de kalabalık bir aile, güzel bir aile ve birbirine bağlı olan bir aile. Kendisi Fonrol firmasında çalışırdı. üç beş kuruş için geldiği bu İsviçre'de hayatını vardiya ile geçirdi. Yıllarca bu fabrikada çalışarak omuzları iyice çökmüştü. Ama o aldırmazdı. Tek üzüntüsü ailesindeki birliğin bozulmamasıydı. Bilmezdi ki onun sadece gölgesi bile onlara yeterdi. Ama iki lokma ekmek için girdiği bu eziyetli işte koşar, didinir, çalışırdı. Kimin için mi? Tabii ki ailesi ve altı çocuğu için. Hayatta hiç kendini düşünmedi ki. Onun yaşadığı hüzünlü yıllarda ben henüz doğmamıştım. Ama o dönemi yaşayanlar hatıralarını şöyle dile getirdiler.
İbrahim abim çok iyiydi. Yani karakter bakımından olsun, ne bileyim, hoşgörülüydü yani. Böyle şey değildi. Ba- bazen bazen aniden bir şeyler olurdu ama ben e, darılmazdım, şey yapmazdım yani. Bazen öyle aniden öyle bir çıkış yapardı. Sert cevap verirdi.
Ciddi bir insandı. Sonra inancına minancına Çok dikkatliydi, titizdi. Böyle lauballiği falan sevmezdi. Fazla konuşmayı falan sevmezdi. Yapacağı işte çok titiz gösterdi. Bir işi yapacaksa çok dikkatli yapardı. Yani bunun yanında efendim aşırı, aşırı gülsek veya bir şey yapsak hemen bize kızardı.
Bizim saygı hürmetimiz vardı ona. Onun dediğinden biz dışarı çıkmazdık. Biz, biz de bir şey söylediğimiz zaman biz hiçbir zaman kırmazdık. Gayet olgun, gayet düzgün, gayet iyi ağabey gibi bilirdik onu. Herkes tarafından da öyle sevilir, sayılırdı. Yani adam gibi adamdı.
Babam birlik ve beraberliği çok severdi. En, ailede en büyük olduğu için herkes bizde toplanmasını isterdi.
Ağır dururdu, saygın dururdu. Biz zaten babamı gördüğümüz zaman, ben zaten babam yanında büyümedim, hasrettim hep. İsviçre'de beraber kaldığım sürece. Ee, babam böyle işaret etti mi veya da bakışlarından ben anlardım babam ne demek istiyor. Ya düzgün oturmuyorum veya kötü bir hareketim var veya bir su isteyecek, sessizce bir su getirin derdi misafir toplum olduğu zamanlar. Ama öyle sinirli insanlara yani sert davranmazdı bize karşı. Tabii ki bir hata yaptığımız zaman bir baba olarak davranmak da oluyordu. Hani kızıyordu ama öyle sert aynı maço erkekler gibi değildi. Babam çok net bir insandı.
Bize en büyük rehberliği yapıyordu. Bazen oturuyorduk, konuşuyorduk. İşte konuştuğumuz esnalarda eskilerden böyle bahsediyordu falan, işte Daştan emmi'den, diğerlerinden falan.
Zamanında dört vardiya çalışıyordu. E, tabii ki gündüz bizler bizler de okula gittiğimiz zamanlar yüzünü göremiyorduk dört vardiya çalıştığından dolayı. Ancak hafta sonları kendisini görüyorduk.
Onun yanında böyle gelin gibi oturuyorum. E, param da yok hep onda. Bekliyorum ki bir beş kuruş versin de. Hani gidip anladı beni. Hemen Sivas'ta durduk. Al bunu git bir şeyler al. E ben tabii beş lira verirse en az dört lirasını ona getiriyorum. Harcamıyorum. Oradan gittik Ankara'ya. Ankara'da baktık durdu otobüs mola verdi. Oradan da para çıkarıyor. Al gel al bir şeyler al.
Çok kibar, çok efendi bir bey olarak gördüm. İnsanlara karşı saygısı, sevgisi bambaşka bir insandı ve bir de Erzurumlu olduğu için ona karşı başka sevgim vardı. Böyle bir insanla tanışmaktan mutluyum.
Çıkarıyordu bana beş kuruş veriyordu. E, Gidip dondurmamı alıyordum. O bana büyük bir şey oluyordu. O yani o küçük şey e, bilmiyorum, e, dondurma alacağım, şeker alacağım. Her gidişimde de amcama yaklaşıyordum. Hep diyordu: "Ha ben biliyorum sen bana niye yaklaşıyorsun." <laughs>
Fatih Kısaparmak'ın parçası. Bu adam benim babam. Adeta babamı anlatıyor.
Ah bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla. Hey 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 hey. Cebinde yok parası, bafradır cigarası, yüreğindedir yarası. Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla, bu adam benim babam hey. Ağlam.
bin dokuz yüz altmış ikide buraya geldikten sonra hepimiz genç idik ve gayet temiz arkadaşlar vardı. Çok çabuk kaynaştık. Birbirlerimize yardımcı da olabiliyorduk. Maddi olarak da yardımcı olabiliyorduk. Hatta birimizin, e, salta, haftalığı, aylığı yetmediği zaman birbirimizi de verebiliyorduk. Yardımcı olabiliyorduk. Böyle böyle ilk seneleri geçirdik.
Misafirliğe giderdik birbirimize. O şekilde e, günümüzde biraz gezmelere giderdik. Kıra falan giderdik. O şekilde pazarımızı geçirirdik. Tekrar pazartesi işe başlardık.
Çalışacak yerimi gösterdi ama ulan diyorum bu demir nasıl tutulur mu hiç ya? Sıcak, nar gibi. Bir geliyor demir mermi gibi anasını hemen sonra gelene kadar sonra yakalayacaksın ki basa veresin. Orada çalışırlar seyrediremiyor oğlum ben bu işi yapamayacağım dedi. Neyse meisterlerin yardımıyla haftalarda, iki haftada öğrendim orayı.
Dört sene Fonroğlu'nun orada tamirci olarak çalıştım kombide. Ve İbrahim abi de Stahlwerk'te arada bir öğrendim. Gidiyorum onu Stahlwerk'te görüyorum ki büyük demirler var, neyse on tonluk demirler ısınıyor, onlar da çapağını alıyor.
Sonradan İbrahim abim de onun yanına gitmiş. O da aynı gene, ona da aynı ama çalışmada da rakor çalışırdık. Akort yani her şeyden evvel tuttururdu yani. Akortu çok yüksek tuttururdu.
Ben o zaman öğrenciydim Fonol'da. Altı aylık bir kurs yapıyordum. İkinci altı ayda onların yanında Stahlwerk'te çalıştığımda amcam o zaman Schmiede'de çalışıyordu. Rahmetli terlerdi acayip. Çok. Ondan sonra işi de bayağı şeydi, zordu. Demir işi. Ondan sonra Strangus'ta da beraber çalıştık o zamanlar. Yan yana çalışıyorduk.
İbrahim Dağcı mesleğinde de muvaffak oluyordu. Hiçbir şikayet gelmiyordu ona. Zaten kendisi uslu ve aklı başında bir adamdı. Ağır başlı.
O hususta kendisiyle yaptığımız muhabbetlerde Erzurum dili üzerinden hikayelerini dinlerdik. Velhasıl iyi geçinirdik İbrahim Dağcı'yla.
Çamaşırları kendimiz yıkardık, iş çamaşırlarını. O zaman forol elbise falan verilmezdi. İki sene, üç sene hatta üç sene hep kendimiz alırdık elbisemizi, iş elbisesini. Yırtılan yanan yerleri ki ben vasıfta çalışıyordum. Her gün bir sefer iki sefer yanardık bacaklarımız. Kendimiz yamardık, kendimiz efendime söyleyeyim yıkardık, kendimiz giyinirdik.
İşten çıkış zamanlarımızda dahi yoldaki trafikler dururdu. Ve o geçiş geçti, bittikten sonra anca trafik çalışırdı. Fon, Fonrol'un o kadar çok işçisi vardı. Ve bu vardiyalar nedeniyle de zaman zaman arkadaşlarımızı bir hafta, on gün ya onun devresi normale döndüğü zaman, morbin işçiler döndüğümüz zaman birbirimizi görebilirdik.